Dur, sakın videoyu kaydırma. Eğer ki bu videoyu ayın 27'sinde veya 28'inde izliyorsan bil ki bu video tam sana aittir. Şimdi arkadaşlar hazırsanız başlayalım. Tarotla alakalı bilmemiz gereken nedir? Bu herhangi bir konuyla alakalı olabilir. Şimdi bakalım bilmemiz gereken nedir? Hangi konuyla alakalıdır? Arkadaşlar bir konuda adalet yerini bulacak sizin için. Bazılarınız için de böyle aklınızda mahkemesel ya da böyle resmi kurumla alakalı bir mevzu mu vardır? Ya da böyle hakkınızı almak istediğiniz birilerinden, bu herhangi bir konuyla alakalı olabilir, ilişki olsun ya da ne bileyim böyle maddiyat konuları olsun, böyle belgesel şeyler mi olsun? Ya da böyle ciddi kurumlar, resmi kurumlardan önemli haberler gelebilir size. Bakalım. Tabii bu haberler şu an sizin için böyle çok belirsiz gibi gelebilir. Yani sonucu da açıklanmamış da olabilir veya bunun sonucunu çok merak ediyor da olabilirsiniz. Bakalım ne bilmemiz lazım başka? Belki de aklınızdaki kişiyi düşünüyorsunuz. Evlidir ya da işte onun sonucu, bizim sonucumuz ne olacak diye düşünüyor olabilirsiniz. Ama tabii ki de yani illa ilişkiyle alakalı değil. Çok ikilemdesiniz arkadaşlar. Birileriyle sürekli dertleştiğinizi görüyorum. Sanki böyle birilerinden fikir almaya çalıştığınızı da görüyorum. Birileriyle danışmak isteyebilirsiniz veya böyle size yönlendirmesini isteyebilirsiniz. İşte o deminki söylediğim konuyla alakalı. Sırtınızdan sanki bıçak saplanmış gibi düşünüyor olabilirsiniz. Yakın çevrenizden çok çekmişsiniz zamanında ve travmalarınız vardır. Ve genel olarak şu an modunuz ve auranız çok düşüktür. Kendinizi çok hasta, böyle halsiz hissediyorsunuz. Yani bir çare bekliyorsunuz diyebilirim. Ama merak etmeyin, böyle ciddi kararlar, ciddi konuşmalar yapılacak. Yeter ki siz umudunuzu kaybetmeyin. Yine aynı şeyi söylüyor. Yani sıkıntılar bitecek ama sabırlı olmanız gerekiyor diyor.
Evet, çekiyorum ve yine bu çıktı arkadaşlar. Yani siz hakkınızdaki olanı alacaksınız. Kart da çekelim üstüne bakalım. Arkadaşlar çok ciddi bir yerden veya ciddi birinden böyle ciddi olarak gördüğünüz bir insandan önemli bir haber size geliyor. Veya böyle uzun zamandan beri görüşmediğiniz bir insanla tekrar yollarınız kesişebilir ve ondan bir mesaj alabilirsiniz. Aldıktan sonra iç dünyanız çok karışacak. Çok böyle strese girebilirsiniz. Peki tam olarak ne olacak? Alacağınız mesaj, sonuçlanacağı o şeyle alakalı tam olarak neler olacak? Arkadaşlar tekrar ayağa kalkacaksınız. Yani neşe gelecek, neşe hakim olacak hanenize, ne bileyim böyle yakın arkadaşlarınızın arasında. Bazılarınız yüklü bir miktar para bekliyor. Bu paranın gelişi sayesinde bu hastalıklarınız, ne bileyim gece gündüz düşündükleriniz, merak ettikleriniz son bulacak. Ama dediğim gibi o resmi kurumun haberleri sizin için çok önemli olacak. Bazılarınız da eğer ki böyle işle alakalı bir şeyler bekliyorsa, bu işle alakalı süreci eğer böyle hani yapabildiğiniz kadar bilgi toplamaya çalışırsanız ve peşini bırakmazsanız, stresinizi bir kenara bırakırsanız tekrar güzel şeyler olabilir diyor. Aşk açısından da yani burada diyor ki partneriniz şu an evli olabilir, başka biriyle birlikte olabilir. Tabii ki de size karşı duygusu vardır ve aşıklar kartı burada çıktığı için sizi seviyor. Ama bir şey yapamaz. Bir yandan da sizi reddediyor. Bir yandan da böyle artık gururundan mı desem, böyle hani aile hayatı olduğu için mi desem ama sizi bir şekilde böyle geri ittiriyor. Kendisi de aynı şekilde geride duruyor yani. İzliyor böyle. Ama siz tekrar gücünüzü toparlayacaksınız. Tekrar o kraliçe tahtınıza oturacaksınız ve güzel şeyler, güzel haberler alacaksınız. İster aşk hayatınızda olsun, ister aşk hayatınızda birazcık karşı tarafınız ikilemde, o da yaşadığı durumdan dolayı. Ama onun haricinde diğer konularda maddiyat ve iş konusunda güzel haberlerin size geleceğini görüyorum.
Yani güzel teklifler alacaksınız ve bu alacağınız tekliflere böyle sıkı sıkı sarılacaksınız. Kaybetmek istemeyeceksiniz. Özel bakım için bana Instagram'dan veya WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Aramalara cevap vermiyorum. Sadece mesajlara dönüş yapacağım. Bilgilerimi de TikTok profilimden bulabilirsiniz. Hepinizi seviyorum.